Şimdi soruyorlar bana, nasıl bir aşk bu diye. Bilseler tam 25 yıl önce, utangaç bir öğle vakti, yağmurlar bile sürgün edilmişken Eylül eskiyor topraklara, ölümler doğuracak mevsimler gelmek üzereyken kuzeyden hiçliğin coğrafyasına, bir kardelene dokunur gibi dokunduğum ellerine. Bilseler daha dökülmemişken kalemimden masmavi bir türkü gibi kavgaya dair şiirler, yorgun cümleler esir almamışken yoksul semtlerin rutubetli evlerini, sol yanımdaki telaş daha yeni sokulmuşken 13 yaşın çocukluğuna, devrim sonrası bir Mayıs sabahına bakar gibi baktığımı göğüslerinin yeşiline. Bilseler kaç yıl ayrı soyunduğumuzu tenimizden, tutuklu şehirlerin demir yataklarında aynı uykuya daldığımızı, sebepsizce sorgulanan düşüncelerin soğuk hücrelerinde birbirimizin yüreğini ellerimizle nasıl ısıttığımızı, sesim görüş günlerine mahkumken, kızıl bir umudun delikanlı çağında, sımsıcak bir Ege akşamı, denizin kokusunu çeker gibi kokunu doldurduğum içime. Bilseler gitmelerin en zorunun sancılı sabahlarına yürürken Bursa'nın karanlık geceleri, en sıcak günler bile ısıtamazken kan damlayan bir yatakta saat saat küçülen bedenini ve Eylül yine ihanet edecekken sevdanın yüceliğine, sımsıkı tutup ellerini, gözlerinden yaşlar süzüleceğine, dudaklarından geleceğe dair resimler döküldüğünü gözlerimin bulutlu sakinliğine. Ve bilseler biz olmanın ne demek olduğunu, hem de yaşarken kavganın umuduyla yangının orta yerinde sormazlardı herhalde.